22-23 Valencia mı? 20-21 Ghezzal mı?
20-21 Ghezzal.
Ghezzal mı? 15-16 Oğuzhan Özyakup mu?
Ghezzal.
Ghezzal mı? 22-23 Arda Güler mi?
Ghezzal.
Ghezzal mı? 23-24 Ferdi mi?
Yani 23-24 Ferdi Fenerbahçe'nin en iyi oyuncularından biriydi ama Ghezzal tek başına şampiyon yaptı gibi olduğu için Ghezzal.
Ghezzal dedim. Ghezzal mı? 19-20 Visca mı? Başakşehir'i şampiyon yapan Visca.
Visca. Visca aynen.
Visca dedim. Visca mı 13-14 Kuyt mı?
13-14 Kuyt.
13-14 Kuyt mı? 13-14 Sneijder mi?
13-14 Kuyt. Şampiyonluk var çünkü.
Kuyt mı? 12-13 Burak Yılmaz mı? Şampiyonlar Ligi'nde Ronaldo ile yarışan Burak Yılmaz.
Kuyt. Kuyt daha iyi.
Kuyt dedik. Kuyt mı? 16-17 Talisca mı?
16-17 Talisca bayağı üst düzeydi. Talisca.
Talisca. Biraz zorlayayım seni. Talisca mı? 19-20 Sörloth mu? Zorladım seni.
Ya bence Sörloth forvet olarak Türkiye'ye gelen en iyi forvet performanslarından birisini gerçekleştirdi. Ama Talisca da bayağı iyiydi. Evet, Sörloth gibi ya.
Sörloth mu? 15-16 Mario Gomez mi?
Bence Sörloth.
O zaman o dönem iki kiralık olan futbolcu Sörloth mu 24-25 Osimhen mi? Sörloth dedim.
Sörloth kesin.
Son sorum. Sörloth mu 16-17 Quaresma mı?
Sörloth.